bin dokuz yüz doksan sekiz yılından beri şirketlerin üç boyutlu tasarım ve uygulama işlerini yapıyoruz. İç mimarlık yapıyoruz. Ee, özellikle yaptığımız işler e, ofis, mağaza ve son zamanda da ev konularına yoğunlaştık. Anahtar teslimi yapıyoruz.
Peki fuar nasıl geçiyor? Standınıza ilgi nasıl?
Ee, bu benim bir ilk fuar katılımım. İlk olduğu için tabii bir öncekine göre değerlendiremiyorum. Birkaç tane bir iletişime geçtiğim kişi oldu. Umarım hayırlı olur.
Peki diğer firmalara tavsiye ediyor musunuz bu fuarı?
Ee, ediyorum elbette. Bu sene herhalde bu Covid nedeniyle biraz sakin olduğunu düşünüyorum. Ama daha sonra hem firmalara tavsiye ederim hem kendim de katılacağımı garanti ederim.
Teşekkür ederim.